Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başka bir oyun çekiyorum. Ee, on lira almam o zaman alalım. Aldık. Ee, bu oyunu buldum. Sizin de beğeneceğinizi düşünerek çekiyorum. Umarım beğenirsiniz. Ee, beğendiyseniz ayrıca böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarınızı okuyorum. Yorum atabilirsiniz. Herkese de kalp atıyorum ayrıca yorum atan. Ve ayrıca da cevap vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Neyse biz devam edelim. Ee, şarkısını kapasın. Güzel oldu. <laughs> Yoksa evet, telif işte. Sıkıntı. Aa, elli tane gül toplayınca yeni bir, nasıl desem, şapka geliyormuş. Şapka. Ha, bayağı. Şapkamız var. Evet. Ben suda yüzmek istiyorum bir penguen olarak. Yüzüşüm mükemmel. Ayrıca penguen de en sevdiğim hayvandır. Ee, ee, <clears throat> evet, bunu da alalım. Şimdi balık mı tutacağım? Tamam, bekleyelim. Ee, sonrasında şunu alalım. Yumurtalar. Bununla omlet yapılır. No, onunla güzel yemek yapılır. Aa bak. Evet. on beş on beş geliyor paramız. Bunu da açmaya gerek yok. Evet, şimdi köprümüzü aldık. Ve balıkçı adam var burada. Burada da bot var. Hepsi çok pahalı. Ondan dolayı hepinize görüşürüz. Bay bay. Şaka yapıyorum tabii. Şimdi balıkçı adam. Balıkçı adam alacağım önce. Çünkü bota o kadar da ihtiyaç duymuyorum. Gel seni bir ayarlayayım sen. Yeşil bir pengueni. Şapkan. Balıkçı şapkan olsun.
Böyle olsun. Hüsamettin adlı. Bir dakika. Hüsamettin. Hüsamettin. Yazamadım. Yazamadım. Bir dakika. Hamdullah olsun. Hamdullah. Balıkçımız Hamdullah. Tamam. Hamdullah burada balık tutuyor. Tamam, şimdi botumuzu da alalım. Şuradaki bunları da. Oh. Şimdi bir tane kod vardı. Miner hat diye. Onu da yazalım. Da şapka gelsin yani. Alalım şunları. O tamam. Eh. Yeni adam mı? Lan sakin. Gemimiz var burada. Hamdullah balık tutuyor. Hamdullah adamdır. Hamdullah'a hiç kimse hiçbir şey yapamaz. Yeni adam. Çok çokmuş burası. Çok çok. Mükemmel bir isim. Aşı, aşı. Bu arada videoları artık on dakika çekmeye başlayacağım. Çünkü e, sizi daha da eğlendirebilmek amacıyla e, edit editçim var. Edit yapacak bir kişim var. E, o edit yapıyor. Yani onu da ama e, yollayamıyorum çünkü megabyte yetmiyor. İşte daha az megabyte olmalı diyor. Bundan dolayı videoları daha kısa ama daha komik bir halde yapacağım. Ee, böyle yani. Bilgiyi de vereyim dedim. Size vereyim yani. Hamdullah burada balık tutuyor. Hamdullah nasıl al? İşte Hamdullah ya. Hamdullah. Kimin? Neyse Hamdullah seni geç. Kendimi de ayarlayabiliyorum. Kendime de şapka takıyorum. Hemen şu şapkayı takacağım. Ben de yeşil bir penguen. Ben yeşil penguenleri çok seviyorum. Yeşil benim en sevdiğim. Bir dakika ya. Hemen ismimi de hallediyorum. Ben takma adı olarak bunu kullanıyorum. Ondan dolayı.
Evet. Daha iyi. Lan oğlum. Bunu da koyduk. Çağıralım. Aşırı iyi bir gemi. Yani kesinlikle bunu kullanmam ben. Hani ne diyeceğim de kullanamıyorum. Tamam. Kaç kaç kaç. Nasıl falan dedi. Ne uğraşıyorsun hesap lan? Dediğinizi duyar gibi. Ama bak. Ben de böyle. Hem şimdi mavi o. Siyah o. Bir dakika zaten siyah. Hem de sarı ol. Bu da İbo olsun. İbo. İbo. Bu da İbo. Bizim İbo. İbo güzel çalış oğlum. Bu arada kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Biz düşüyoruz yani gittikçe. Daha da sıkıntı oluyor. Abone olmayı lütfen unutmayın. Benim için inanılmaz önemli bir şey. Hem basıyorsunuz hem de ne güzel yani. Hem bana katkıda bulunuyorsunuz hem de uğraşmadan hemen hallediyorsunuz. Ayrıca zil tuşunu açarsınız. Videolar ilk gelip ilk yorum atan da siz olabilirsiniz. İlk yorum atınca bir şey olmasa da en azından yani ilk yorum atanları sabitleyeceğim. Onu da söyleyeyim. Bundan dolayı zil tuşunu açmayı unutmayın. Biz devam edelim. Evet. Kapı aldık. Kapı nasıl bir kapı? Mükemmel bir kapı. Orada videonun sonuna biraz yaklaşıyoruz. Ben süreyi görebiliyorum. Ne kadar çektiğimi. <clears throat> Hüsamettin şans. Şimdi ben bin beş yüzümü bekleyeceğim. Bekleyelim. Orada videoyu on bir dakika çekeceğim. Biraz daha kısaltabiliriz. Tamam. Söyleyeyim. İbo nasılsın İbo? İbo ne oldu oğlum? Bir sıkıntı mı var? Hallederiz biz onu. Tamam. Kız arkadaşından mı ayrıldın? Benim de yok be. Kimi mahidi. Ha.
Ya aslında on dakikadan biraz da uzun çekeyim çünkü süre bana da kısa geliyor ya. Çünkü sıkıcı oluyor bir on bir dakika çekelim. Ya ben oradan geçmek için parkur mu yapmalıyım? Ha? Yapmadan da geçebilirim ama neyse. Yaptığımız şeyleri kullanmamız lazım. Orada bir şeye bakacağım hemen. Hmm. La onu arar mı? Yani şurada kal. <clears throat> Neyse biz devam edelim. Tamam, şunu da al. Her neyse videodan bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Ayrıca abone ol. Yani neyse videonun en başında söyledim. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşürüz. Bay bay. Yine evet görüşürüz.